İyi kokmaya Blade yeter.
Beşiktaş bölümüne hoş geldiniz. Şu uzun zamandır kötü Beşiktaş izliyoruz. Ama bence bu İnönü'deki, yani kısaca İnönü diyelim ona, kendi sahasındaki Tüpraş Stadyumunda Kasımpaşa ve Göztepe maçı oynadı üst üste. İkisini de kaybetti. Canlı yayında da Metin Tekin'le Onur Tuğrul'la birlikte konuştum ve benim asıl takıldığım nokta şu. Büyük takımlar rakiplerine göre kötü kadroya sahip olduğu anlar olabilir. Yani teknik direktörün kötü olabilir, oyuncu grubu kötü olabilir ama bu kadar üst üste kendi sahanda oynarken puan kaybetmenin, yenilmenin de bir adabı vardır. Yani ben Beşiktaş'ı son 30 yılında hani takip ettiğim dönemlerde kendi sahasında 2-0 öne geçip rakibin de Atletico Madrid falan değilse 2-0 ki yani 2-0 öne geçtiyse o maçları bile bitirebiliyor normalde Beşiktaş. Yani kendi sahası öne geçtiyse bitirebiliyor. Abi 2-0 bir şekilde öne geçmişsin ama maçı izlerken hiç şunu demiyorsun. Abi Beşiktaş bu maçı kazandı. Yani burada oyun olarak çok ciddi bir problem var demektir. Rakibinde evet Göztepe çok iyi bir takım, çok doğru bir yatırım takımı, çok örnek alınacak, çok da iyi bir teknik adamları var. Hak ettiği de bir galibiyet aldı Göztepe ama Beşiktaş penceresinden bakılınca bir şekilde 2-0 öne geçtiğim maçta hemen devamındaki 3 dakika 5 dakika içerisinde ya bu maç böyle bitmez dedirtiyorsun. Bu kadar dağınık, fikirsiz. Mesela Masuaku sol önde oynasın. Bu kadarmış mesela maç toplantısı. Masuaku bugün de sen oyna lan sol önde. Bakalım ne olacak.
Ki biz maçı
<laughs> Abi ceza sahasına kim girecek? Bir yerde Masuaku, bir yerde Rashica, Semih tek kalacak. Ya Gedson'u mu bari ekstradan soksak ya da çok pres mi yapsak? Ya da topu çok çeviren bir öne geçtikten sonra çeviren takım mı olsak? Ben hiçbir fikir görmedim. Ve üst üste hem Kasımpaşa hem de Göztepe Beşiktaş'ı önce oyunla yendi. Sonra skoru da aldı. Bu artık pardon biraz birkaç hafta ihtiyacımız varlık durum değil bence.
zaten kalmadı ki birkaç hafta yani. Puan farkı 13 oldu.
Hani yok şampiyonluk şansımız yok ama gelişiyoruz da değil yani.
Sıfırdan takım kurdun, gelişecek bir takım da kurmadın, sonuç takımı kurdun yani. Sen Immobile'yi getiriyorsan, Rafa Silva'yı getiriyorsan taraftarda yarattığın beklentinin karşılığını vermen lazım. Mesela izleyiciler için şunun bilgisini vereyim. Mesela Mustafa'nın bu söyledikleri maç sonucu söylenmiş şeyler değil. Maçı biz beraber izledik ve maçın 10. dakikasında Beşiktaş 2-0 öndeydi. 13. dakikasında Mustafa şunu söylemeye başladı. Beşiktaş kötü. Beşiktaş kötü oynuyor. 15. dakikada bir pozisyonda Mustafa Beşiktaş yanlış pozisyon alıyor. Yani maç boyunca biz Beşiktaş'la ilgili bunu söyledik sadece yani.
Metin Hoca maçı, Beşiktaş maçı kaybetti galiba dediğim 2-1 öndeydi Beşiktaş.
Tabii.
Kaybedecek dedim yani belli.
Doğal olarak yani bu bugünün sorunu mu öyle olmadığını gösteriyor.
Bugünün sorunu olsa bundan daha önce bunların söylenmemiş olması lazım. Benzer şeyleri yine söyleyeceğiz. Yine bugünün sorunu olsa geleceği umutla bakarsın. Geleceği umutla bakacak da Beşiktaş'ta bir iki tane kırıntı bulursun çok iyi Beşiktaşlıysan. Yani bir teknik adamlar bazen böyle bir iki teknik adamın açıklamasını hatırlıyorum. Mesela bir tanesi şey demişti. 1-0 öne geçmemiz planlarımızı bozdu. Bir tane de şey vardı. Rakibin 10 kişi kalması işimizi zorlaştırdı. Şimdi teknik adamların bazen böyle bakış açıları var.
Bu yakın zamanda kim demişti ya onu?
Evet.
Ya
Okan Buruk dedi galiba. 10 kişi kalması dengemizi bozdu gibi bir şey dedi.
bir de
Evet galiba.
Tottenham maçı sonrası olabilir.
1-0 öne geçmek işlerim bizim işimize gelmedi gibi bir açıklama da hatırlıyorum eskiden. Şimdi teknik adam Aykut Kocaman'dı değil mi?
Aykut Hoca'nın vardı bir tane.
Böyle açıklamalar var ve yani dinleyince mantıksız geliyor insan. Ne alaka abi? Ama işte teknik adam kafada öyle bir şey kuruyor ki maçın seyri onun için öyle gitmemeliydi. Beşiktaş'ta 10. dakikada 2-0 öne geçti ya. Van Bronckhorst'ta şu oldu. 2-0 öne geçmek hiç planladığım bir şey değildi. Şimdi ne yapacağıma dair hiçbir fikrim yok. Yani ben 35. dakikada 0-0'a dair plan yapmıştım. 35'te 2-0'ı nasıl 3-4 yapacağım? Hiçbir fikrim yok. Çünkü Masuaku'yu sol önde oynatıyorum. Üçlü gibi bir şey deniyorum. Orta sahada sürekli top kaybeden bir oyun planı. Hani hep böyle bir geçişleri kovalamaya başlamışım. Semih'i santrafora koydum. Yanında 2,5 metrelik bir stoper var. Ne yapacağımı bilemez hale. Sen dediğinin biraz da ben bu açıdan destekleyeyim. Ne yapacağını bilemez bir hale geliyor. O zaman rakip 2-0 oldu. 11. dakikada Göztepe tek kaleye yığdı maçı. Doğan, Dun sağdan geliyor, soldan geliyor. O zaman da ben de izlerken dedim ki 2-0 illüzyonmuş. Yani 2-0 tesadüfen oldu. Ki bu arada öyle oldu.
Öyle oldu zaten canım.
Ki bu arada Beşiktaş'ın attığı ilk golden önceydi sanırım. Zaten golü de yiyordu.
Evet.
Dönen top golü oldu, evet.
Dönen top gol.
Dönen top gol oldu.
Çünkü çok ekstra bir gol vuruşu.
Abi
Evet.
Ve acayip estetik hazırlanmış bir gol pozisyonu değil.
Immobile'nin yapamadığı gol vuruşunu Semih yaptı.
Çok çok özel bir...
gol vuruşu ekstra. Evet. İkinci gol zaten el birliğiyle İsmail kaptıracak da, kaleci gelecek de, vuracak da, stopere
Ortada bir şey yokken gol oldu.
Evet.
çarpacak da gol olacak. Büyük bir illüzyon 10 dakika. Geri kalan 80 küsür dakika Beşiktaş için ne umut vardı ne dediğin gibi hadi bu sene böyle olsun gelişiyoruz vardı. Bence Beşiktaş'ın şey noktası bu maçtı. Radikal karar alınması gereken nokta bu maçta.
Hatta yani bu hani kelime oyunları oluyor ya televizyonda. Artık bir harf kalmış yani. Tamam, bir tane harf kalmış. O durumda şu anda bu mağlubiyet. Belki de bunun öngörüme zamanı şeydi. John Van Bronckhorst konusunda da. Gaziantep maçının bitirme şekli çok sıkıntılı bir bitirme şekliydi. Yedili bir hat. Garip tercihler. Orada çok büyük bir sinyal verdi.
Gel bana gol at <laughs> hamleleriyle.
Çok büyük bir sinyal verdi ve o gün bugündür Beşiktaş'ın böyle çatır çatır oynadığı, kazandığı maçlar dahil öyle bir maçı da yok. Bu bir artık problem.
Bence maçın en sıkıntılı noktası Van Bronckhorst ve Beşiktaş'ın dizilişi yamuktu. Şimdi Göztepe'nin üçlü savunmasına karşı üçlü yapmasını bekliyordum ben bu maç.
Hı hı.
Beklediğimi Göremedim. Normalde üçlü gibi gözüküyor ama Svensson'un kanat bek yaptığın zaman Svensson'un kanat bek oynamakla ilgili bir alakası yok. Kanat bek oynamak istemiyor. Sağ bek gibi durmak istiyor. Yanına Paulista da var, Uduokhai da var, Emirhan da var. Bunlar dörtlü gibi duruyor aynı hat üzerinde.
Evet.
Masuaku tek başına kanat bek duruyor. Yamuk bir diziliş yani. Rashica da sağ kanat gibi duruyor. Rashica'nın da aslında içeride konumlanması lazım. Ama Rashica içeride konumlanmayı çok çözemiyor. Yani Göztepe'ye karşı, Göztepe'nin üçlüsüne karşı sen beşli gibisin de. Ama tam Svensson yeterince katılmadığı için hücumlara, hücumda da eksik kalıyorsun. Rashica yeterince içeri girmediği için içeride Semih'i de yalnız bırakıyorsun. Rafa'yı da yalnız bırakıyorsun. O kadar yamuk bir asimetrik ki rakip zaten çok koşup mücadele eden 12-13 kişilik oynayan takım.
Bir de mesafe açık.
Sen yamuk dizildiğin için sen de 10 kişi gibi duruyorsun sahada.
Bir de hücum tarafına bak. Bak şu mesafeleri hatırlayın. Rashica ile Semih mesafesi, Semih ile Masuaku mesafesi, Rafa Silva ile Semih mesafesi.
30 metre falan. O da 30 metre var.
Bir tane sahne vardı,
Ve
Evet, hepsi
hatırlıyor musun?
İsmail abi diye bağıracak mesafe var yani.
uzak birbirine. <laughs>
Maçta bir sahne vardı. Skor da 2-0 ya da 2-1'di. Hatta ben onu da söylediğim için hatırlarsın belki. Semih top sürdü, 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 geldi. Dedim ya acaba Beşiktaşlı birileri gelmeyi düşünüyor mu diye.
Maçın ilk yarısında değil mi?
Evet.
Çocuk sürdü, bastı, döndü. Böyle 20 metrede biri var, 50 metrede biri var. Ya abi neredesiniz?
Evet.
Niye? Yani bunu ben şey zannetmiyorum yani. Teknik adam çıkmayın diyorsa eğer kenarda, o teknik adamın şu anda ülkesine dönüyor olması lazım. Teknik adam çıkın deyip çıkmıyorsa oyuncu grubunun komple revizyondan geçmesi lazım. Teknik adam bu durumda hiçbir şey demiyorsa teknik adamın birkaç gün sonra ülkesine gönderilmesi lazım. Ama her halükarda büyük bir saçmalık o, sadece o kare.
Bir de şuradan teknik adamın problemi olduğunu anlıyorsun. Oyunculara elinden geleni yapmadı diyemiyorum ben. Mesela Gedson %100'ünü vermedi diyemiyorum ben bu maçta. Gedson maksimumuyla oynadı.
Ya Paulista da elinden geleni oynadı.
Svensson da maksimumuyla oynadı.
Saklanan yoktu bu arada.
Svensson da maksimum, Rashica da maksimumuyla verdi. Semih de zorladı kendini. Ama planı o kadar yanlış çizmişsin ki oyuncuların 9 kişi gibi 10 kişi gibi takılıyor sahada.
Evet.
Mesela Masuaku alakasız bir yerde oynuyor. Kanat bek de değil, sol bek de değil, kanat da değil.
Gerçekten öyle ya.
Ne oynadığı belli değil Masuaku'nun. Garip bir yerde duruyor yani. Sonraki değişikliklerle sol beke evrildi. O zaman da gol yedirdi sol bek olunca da.
Bir de mesela bu öneri çok kendi kanalımda da
İyi kokmaya Blade yeter.